Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel bir kahve şerbetini tatlandıracağı, kahveye ve kakaoya doyabileceğiniz bir tatlı hazırlayacağım. Öncelikle kahve şerbetini hazırlamakla başlayalım. Sıcak su, şeker ve hazır granül kahve ile birlikte bir kahve şerbeti hazırlıyorum. Bunu kenara ayıracağım ve hamurumu yoğurmaya geçeceğim. Çok güzel bir kurabiye yapacağız. 125 gram kadar tereyağı, yarım su bardağı kadar da şekere ihtiyacımız var. Hem şerbetine hem de kremasına şeker gireceği için kurabiyemi çok şekerli yoğurmuyorum. Sıvı yağını ilave ediyorum içine. 3 tatlı kaşığı kakao ile birlikte güzelce yedireceğim bu tereyağını. Oda ısısında bir tereyağı kullandım. Daha sonra ununu, kabartma tozunu ve vanilyasını ekleyeceğim. Elimle yoğuracağım ve yaklaşık 3,5 su bardağı kadar un ilave ettim içine. Dikkatli ekleyelim. Her un aynı sonucu vermiyor. Küçük küçük yuvarlayacağım. Fırın tepsimi aralıklı bir şekilde dizeceğim. Daha sonra 180 derecelik fanlı ayardaki bir fırında çok fazla kurutmadan pişireceğim. Çok fazla kurutmamak niçin önemli? Uzun süre çok pişirirseniz iyice takır takır olsun diye isterseniz şerbeti istediğiniz gibi çekmeyecek ve içinin o yumuşaklığını elde edemeyeceksiniz. Çokça aslında yapılan bir kurabiyedir bu ıslak brownie kurabiye. Ben bunu kahve şerbetiyle ıslayıp üzerine de lezzetli bir tiramisu kreması hazırladım. Evde elimizde pişireceğimiz bir tiramisu kreması ile birlikte damakları adeta şenlendireceğiz. Kreması için bir çay bardağı kadar una ihtiyacım var. 3 su bardağı süt kullanacağım ve labne kullanacağım en son ocaktan indirdikten sonra. Yarım su bardağı kadar şekeri, bir yemek kaşığı kadar nişastayı ekliyorum. Sütle birlikte karıştırıp ocağa alacağım. Ocakta koyulana kadar, iyice muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğim. Pişirdikten sonra tezgahıma alacağım ve henüz sıcakken içine 200 gram kadar labne peyniri ilave edeceğim. Sizler labne sevmiyorsanız bunun yerine bir kutu 200 mililitrelik olanlardan sıvı krema da ilave edebilirsiniz.
Piştikten sonra kıvamı henüz koyuyken içine labneyi karıştırdığınız zaman göreceksiniz ki gayet güzel bir kıvam alacak. Ama dilerseniz daha da akışkan yapabilirsiniz. Bu durumdayken içine bir yarım su bardağı ya da yarım çay bardağı kadar süt ilave edip biraz daha akışkan bir krema da elde edebilirsiniz. Ben böyle koyunca üzerinde dursun istedim. Bu esnada pişen kurabiyelerimi fırından çıkardım. Şöyle bir ilk sıcağı geçene kadar bekletiyorum. Şöyle size rengini göstermek istiyorum. Kakaonun rengi hani şöyle bir kızarıp da koyulmadı. Yani çok fazla pişirmedim. 20 dakika kadar pişirdim. Henüz kurabiyelerim sıcak ve şerbetim soğukken buluşturdum. İçine daldırmamla çıkarmam bir oluyor. Bu esnada ilk bölümünü hızlandırmadım ki ne kadar içinde tuttuğumu görün istedim. Bu içine daldırıp çıkarttığım ıslak brownie kurabiyelerimi bir tane böyle bir borcama ya da bir sunum tepsisine dizebilirsiniz. Birazcık böyle aralarında aralık bırakacak şekilde hepsini yan yana diziyorum. Kalan kahveden şöyle az az üzerlerine gezdirebilirsiniz. Hatta birazcık daha fazla bile gezdirebilirmişim ama şekilleri bozulur diye korktum. O yüzden gezdirmedim. Ve yine henüz sıcak olan kremamı üzerine böyle birer kaşık, birer kepçe gibi döküyorum. Ben böyle şekli biraz dağınık olsun istedim. Her birinin üzerine ayrı ayrı dökmek istedim. Çünkü üzerine kakao ile kaplayacağım. Sizler dilerseniz bunun üzerine iyice artık böyle hani ben damak çatlatacağım derseniz bir çikolata sosu da yapabilirsiniz. Evet, iki katmanlı bir kurabiye, ıslak bir brownie kurabiye de hazırlayabilirsiniz. Ya da benim gibi pratiğe kaçıp üzerine bir kakao da serpebilirsiniz. Bu da çok yakışır. Uzun uzun beklemeye gerek kalmadan hazırladınız, soğuttunuz ve tükettiğiniz gibi çok kolay bir tatlı. İşte bir gece dolapta kalsın, 8 saat dinlensin gibi hiç gerek yok. Koyun işte soğuk bir ortama, buzdolabına, balkona. Soğuduktan sonra afiyetle tüketin. Kahve yanına, çay yanına muhteşem bir tatlı. İçi böyle yumuşacık, ıslak brownie kurabiye. Dışı tiramisu, labneli bir krema olduğu için tiramisu'yu andırıyor ve kakaosundan ötürü. Bence harika bir Uyum oluşturdular. İnşallah sizler de bu lezzetli tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.